19 Ekim Perşembe akşamından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. İlk haberimiz Şanlıurfa 75. Yıl Ceylan Üretme İstasyonu'nda yetiştirilen 20 ceylan düzenlenen törenle doğaya salındı.
Sürüye bir türlü alışmadı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Şanlıurfa 3. Bölge Müdürlüğü bünyesinde faaliyet yürüten 75. Yıl Ceylan Üretme İstasyonu'nda yetiştirilen ceylanlar, Vali Hasan Şıldak ve eşi Fatma Nur Şıldak'ın katıldığı törenle doğaya bırakıldı.
Hepsi Şanlıurfa'da olan türler. Bizim tanıtım filmimiz, Şırnak, Şırnak. Zaten bölgemiz Hatay'dan Cizre'ye kadar eskiden Ceylanlar bölgesi diye geçiyor.
İstasyona gelişinde Orman Bölge Müdürü Mehmet Zeki Bayıcı, Doğa Koruma ve Milli Parklar 3. Bölge Müdürü Hacı Ahmet Çiçek ve istasyon çalışanları tarafından karşılanan Vali Şıldak, ilk olarak ziyaretçi karşılama merkezini gezdi.
Beyaz böyle ayrımını yapıyoruz.
Gezisi sırasında Vali Şıldak, Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve bölgede yaşayan endemik türler hakkında Bölge Müdürü Çiçek'ten bilgi aldı.
Serinlesin. Sıkıntı olmasın diye. Sahayı o yüzden
O kuleye niye ihtiyaç duydunuz?
Kullanıyorduk efendim. Şu aşağıda gördüğünüz zaman hayvanı yakalama amaçlı
Doğal yollarla ölümü gerçekleşen ve özellikle bölgede yayılış gösteren yabani hayvanların tahnitlerinin de sergilendiği karşılama merkezindeki incelemelerinin ardından Vali Şıldak, 20 ceylanı doğaya bıraktı.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğümüz tarafından Kızılkuyu Üretme İstasyonumuzda
Böylelikle 15.337 hektarlık bir alanı kapsayan Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'nda ceylan sayısı 413'e ulaştı.
bu güzel bir hayat yaşasınlar. Vatandaşlarımızı onlara karşı duyarlı olmaya davet ediyoruz. Çünkü bu ülkemizde yetişen iki ceylan türünden en nadide türlerden biri. Urfa ve Hatay illerimizin isimleriyle anılan ceylan türleri. Gördüğünüz gibi bu narin...
Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte vatandaşlar da aktarcıların yolunu tuttu. Kimi vatandaş bitki çaylarını gram ile alırken kimisi ise kilo kilo aldı.
Havaların soğuması ile kışı rahat geçirmek isteyen vatandaşların kimisi hastanelere akın ederken kimileri de üşüttüm diyerek aktarcıların yolunu tutuyor.
Babı, ıhlamur. O beyaz var ya. O.
Şanlıurfa'da aktarcıların yolunu tutan vatandaşlar, doğal bitkiler ile iyileşmeyi daha fazla tercih ediyor. Pandemi sürecinde en çok tüketilen bitkiler arasında yer alan zahter, kış ayına girmeden tekrardan en çok tercih edilenler listesinde ilk sırada yerini alıyor. Hem salgın hem de mevsim koşulları nedeniyle bitki çaylarına ilgi gösterenler, zahterin yanı sıra ıhlamur, adaçayı, rezene, yeşil çay, papatya, lavanta, biberiye, zencefil, zerdeçal ve tarçın gibi bitkileri tercih ediyor.
O beyaz var ya. O.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Cumhuriyet'in 100. yılında 100 öğrenci 100 resim yaptı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde, Siverek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet'in 100. yılında 100 öğrenciyle 100 resim çalışması yapıldı.
Tarihi Gümrük Hanı avlusunda, ilçenin merkez ve kırsal mahalle okullarından 100 öğrenci Cumhuriyet'in 100. yılı anısına tuvallerde yeteneklerini konuşturdu. Yapılan resimler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yapılacak olan etkinliklerde halka açık resim sergisinde sergilenecek. Yunus Emre Ortaokulu Görsel Sanatlar Öğretmeni Barış Turan, bugün ilçe merkezi ile çevre köylerden gelen toplam 100 öğrenciyle birlikte Cumhuriyet'in 100. yılı anısına resim etkinliği düzenledik. Bu yapılan resimler, 29 Ekim etkinlikleri çerçevesinde öğretmenlerimizin de yapmış oldukları çalışmalarla birlikte sergilenecek, dedi.
Şanlıurfa Tabipler Odası, İsrail ve Filistin arasında yaşanan çatışmalarla ilgili basın açıklaması düzenledi.
Yurdumuzun dört bir yanında son zamanlarda artan savaşlar nedeniyle binlerce can hayatını kaybetti, on binlercesi yaralandı veyahut da göçe maruz bırakıldı. Önce Rusya-Ukrayna Savaşı, ardından Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Suriye'nin kuzeyinde Rojava'da yaşananlar, en sonda Filistin-İsrail Savaşı'yla binlerce mazlum hayatını kaybetti maalesef.
Faşist ve ırkçı
Şanlıurfa Tabipler Odası ve Urfa Emek ve Demokrasi Platformu adına konuşan Şanlıurfa Tabipler Odası Yönetim Kurulu üyesi Kemal Yüksekkaya, İsrail ve Hamas arasında 7 Ekim'den itibaren başlayan çatışmaların ve İsrail'in Gazze'de bulunan Elihli Baptist Hastanesi'ne saldırmasında can kayıplarının yaşandığını dile getirerek savaşların topluma ve sivil halka nasıl zarar verdiğine yönelik açıklamalarda bulundu.
acılar bitmiyor. Son günlerde Kafkasya, Orta Doğu ve Kürdistan coğrafyalarında yaşanan savaş halini kaygıyla izlemekteyiz. Önce 19 Eylül günü Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine askeri çıkartma yaptığını, izleyen günlerde sivil can kayıplarının yaşandığı, binlerce insanın yaşadıkları bölgeden göç ettiğini, zorlu yollarda ölüm tehlikesi yaşadıklarının haberlerini aldık. 6 Ekim günü Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik bir hava saldırısı başlatıldı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından duyuruldu. Hava saldırılarında sivil can kayıplarının ve yaralanmaların yaşandığı,
Haliliye Belediyesi'nin 3 noktada hayata geçirdiği sıfır atık marketlere dönüştürülebilir atığını getiren vatandaşlara çeşitli temizlik ürünleri hediye ediliyor. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği marketler ile çevre kirliliği de önleniyor.
Haliliye Belediyesi'nin Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, UNDP kapsamında hayata geçirdiği Sıfır Atık projesiyle geri dönüşüm atağı sürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde yürütülen sıfır atık marketler ve ilçenin belirli noktalarına kurulan geri dönüşüm kutularıyla vatandaşların geri dönüşüme katkı sağlaması amaçlanıyor.
Kilo. Bu da 1 kilo 550 gram.
Bu kapsamda, Devteşti Mahallesi'nde bulunan Şehit İbrahim Halil Yıldırım Parkı, Şair Nabi Mahallesi'nde bulunan Buluntu Hoca Parkı ve Ahmet Yesevi Mahallesi'ne kurulan sıfır atık market ile vatandaşlar, geri dönüştürülebilir atıklarını getirerek, karşılığında puan sistemiyle temizlik ürünleri alıyor. Periyodik olarak çalışmaların devam ettiği sıfır atık marketlerde temiz bir çevre için çalışmalar hummalı bir şekilde sürüyor.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bisiklet ile seyir halindeyken sokak köpeklerinin saldırısına uğrayan çocuk dehşeti yaşadı. Köpeklerden korktuğu için panikleyen ve bisikletten düşen çocuğun kasık bölgesinde direksiyon demir kolu saplandı.
Olay, Ceylanpınar ilçe merkezinde yaşandı. Bisikletiyle giden 13 yaşındaki Hasan Uslu, bir anda sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Köpeklerin üzerine saldırmasıyla panikleyen çocuk bisikleti ile birlikte yere düştü. Bisikletin demir direksiyon kolu kasık bölgesine saplanan Uslu yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekiplerince ambulansla hastaneye kaldırılan çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Çocuğun ailesi, yetkililerin başıboş köpek sorununa çözüm bulmalarını istedi.
Bir anda köpekler önüme çıktı. Ben de çok hız yaptım. Bir anda dengemi kaybettim. Öyle.
Bisikletten mi düştün?
Evet, direksiyonu burama geldi.
Anladım.
Evet değerli izleyenler, şimdi de 19 Ekim Perşembe günü Değişim Gazetesi ile takip ediyoruz. Bakalım Değişim Gazetesi'nde hangi başlıklar var? Değişim Gazetesi'nde mahalle muhtarı Dağbaşı yetkilileri göreve çağırdı. Bahçeli Evler Mimar Sinan Mahalle Muhtarı İsmail Dağbaşı, Bahçeli Evler'de yaşanan sorun ve sıkıntılar için yetkilileri göreve çağırmış. Urfalı siyasilerden İsrail'e tepki. Biliyorsunuz son dönemlerde İsrail artık gerçekten çığırından çıkmaya başladı. Hastanelere, okullara veya toplumun olduğu kesimlere sürekli bombalar atmaya çalışıyor ve orada bir demeden iki demeden onlarca can katlediliyor. Buna Urfalı siyasilerden de tepkiler gecikmemiş. Şehit askerin ismi Şanlıurfa'da bir okula verildi. 1999 yılında teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan jandarma uzman çavuş Mehmet Gözcü'nün ismi memleketi Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir ortaokuluna verilmiş.
Dicle Elektrik ekibine saldırı. Dicle ekibi Şanlıurfa'da 8 milyon liralık ödenmeyen elektrik borcu nedeniyle el konulmasına karar verildi. Kaçak trafoları tespit eden ekiplere bu kez saldırılar düzenlenmiş. O habere yer verilmiş. Bağışıklılığınızı 5 adımda güçlendirin diye bir sağlık haberine yer verilmiş. Halfeti'de tartışma konusu olan otel yıkıldı. Tabii yıkılan otelin yeri de belediye başkanı Şeref Albayrak'ın dediğine göre yeşil alan olarak tekrardan vatandaşların hizmetine sunulacak. Haliliye'de hazırlık kursları devam ediyor. Sağlık Bakanı Koca, Uluslararası Sağlık Örgütü temsilcileriyle Gazze'ye yapılacak yardımları görüştü haberine yer verilmiş. İsrail'in Gazze'ye saldırıları sürüyor haberi yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük de bizden bu kadar. Bir an önce İsrail ve Filistin arasındaki savaşın dur demesi gerekiyor. Yoksa onlarca can daha da yitip gidecek. Tekrardan olanların bir an önce bitmesi temennisinde bulunuyoruz daha doğrusu. Evet değerli izleyenler, tekrardan Urfa Değişim TV'nin bugünlükte ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde tekrardan bu ekranlarda sizlerle birlikte olacağız. Aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.